Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu bir gün olsun inşallah diyorum. Bir besmele, bir de şükürle videomu başlıyorum. Bugün güzel bir tarifle başlayalım hanımlar. Gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Üstelik çok da güzel olacak. Haşhaşlı çörek yapacağız. Ama bu sefer hem görüntüsü hem de birazcık hamuru farklı olabilir. Ama çok seveceğinizden eminim. Şöyle hemen bir su bardağı kadar ılık sütümü kabının içerisine alıyorum. Hemen arkasından yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimiz, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Ve yaklaşık olarak 3,5-4 su bardağı kadar da unumuz olacak. Ama tabii ki ben her zaman söylüyorum, una göre de değiştiği için lütfen kontrollü koymayı unutmayın. Ve bir tane de instant maya kullandım. Ben kuru maya da kullanabilirsiniz, yaş maya da kullanabilirsiniz. Hemen mayayı da hatta gördüğünüz gibi unun içerisine ekledim. Şöyle şekeri eritiyorum. Ve yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Bismillah. Güzel, yumuşak bir hamur kıvamı olması gerekiyor. Yani poğaça hamuru gibi düşünün bunu. Tekrar bir un ilavesi yapacağım tabii ki. Hamurun kıvamını şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Artık onun üzerini kapatıp dinlendirebiliriz. Maşallah hamurumuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Hemen çıkartalım ve başlayalım o zaman.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi hamurumuz pufidik pufidik çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bir merdane ya da bir oklava yardımıyla güzelce açacağız. Çok kalın olmasın, çok da ince olmasın. Lütfen ona dikkat edelim. Tabii ki benim alanla ilgili ciddi bir sıkıntım olduğu için açmam da zor oluyor. Şöyle bir bardak yardımıyla halkalar yapıyoruz. Bütün hamurumun hepsini bu şekilde yapacağım. Hemen sizlerin de görebilmesi için şöyle bir tanesini birlikte yapalım. Haşhaşlı ceviz harcımızı böyle içerisine her yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında böyle katlıyorum ve hemen arkasından da bir de böyle katlıyorum. Bu şekilde de kelepçeli kalıbımın içerisine alıyorum.
Anneciğim bir de burayı birazcık uzun çek. Şu şeyleri göster yaptıklarını. Tamam.
Şöyle finalini göstermek istiyorum. Ben <laughs> yerleştirene kadar çoktan kabarmaya başladılar bile. Maşallah, sübhanallah. Hemen üzerine bir yumurta sarısı süreceğim ve doğruca önceden ısıtılmış fırına göndereceğim.
Yumurta sarılarımızı da şöyle sürelim. İsterseniz sürmek zorunda da değilsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Ama sürerseniz emin olun çok daha güzel olacaklar. Evet, haşhaşlı, cevizli, mis gibi hamurumuz çıktı. Gördüğünüz gibi harika bir çörek olmuş. Nefis gözükmüyor mu? Görüntü şahane, görsel çok güzel. Ben lezzetinden de eminim çünkü daha önce yaptığım için biliyorum. Şu anda dokunamam. Kelepçeli kalıptan çıkartınca bir de öyle paylaşacağım sizlerle. Kalıptan da çıkardım. Şu görüntüyü göstermek istiyorum sizlere. Tek kelimeyle harika oldu. Böyle dilim dilim kopartıp yiyebileceksiniz. Şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Bakın. Gayet de güzel oldu. Eminim sizler de yaptığınız zaman çok ama çok seveceksiniz. Görseli de çok şık oldu. Hem ikram sofralarınıza hem de evde sevdiklerinize keyifle yapacaksınız inşallah. Deneyecekler. Afiyet, şifalar olsun. Çok güzel bir gün. Çok güzel işlerim var Allah'ın izniyle. Rabbim de nasip ederse bugün güzel bir çekimim var. Ama ilk önce arkadaşlarımın yanına uğrayacağım. Öyle devam edeceğim. Evet, nereye geldim? Altaş TV'ye geldim. Çünkü güzel bir çekimimiz olacak Allah nasip ederse. Bekliyorum. Bakalım ne sürprizler bekliyor sizleri, beni, hepimizi. Güzel şeyler oluyor dedim ya. Rabbime şükürler olsun inşallah diyorum. Birazdan bir çekim olacak. Ondan sonra da çok daha farklı şeyler. Bekliyorum. Ben de hazırlandım, giyindim. Hemen geldim tekrar. Yepyeni bir günden herkese merhabalar. Dün videonun sonunu çekemedim çünkü o kadar çok telaşlıydım ki Altaş TV'den çıktıktan hemen sonra eve geldim. Yemek telaşıydı, mutfaktı, çocuklardı, okuldan biliyorsunuz artık geldikleri için herkesin kendine göre bir telaşı, anlatacağı bir şeyler oluyor. O yüzden de yoğunduk. Bugün yeni bir gün.
Şimdi fotoğraf çekimleri için gidiyorum. Fotoğraf çektireceğiz. Sonra önlük için güzel bir önlük yaptırıyorum. Hatta birden fazla önlük. Onlar için de baskı işlemleri var. Onları halledeceğim. Derken Ceren'in okulunda görüşme var. Onları falan halledip böyle yoğun koşturmacalı ama güzel bir gün olacak. Videonun sonunda anlatacağım size neler oluyor, neler yapıyorum. Artık bahsetmenin zamanı geldi bence. Dışarıdaki işlerimi hallettim ve hemen eve geldim. Güzel bir köfte yoğuruyorum. Köfte herkesin evde yaptığı usul. Yani benimki de sizinkilerden farklı değil. Şöyle hemen köftelerime şekiller vereceğim. Bir taraftan da yağımı kızdırıyorum. Kızartacağız köftelerimizi çünkü. Hazır olsun diye. Patatesimiz var, biberimiz var. Eşimden de domates getirmesini istedim. Çünkü domatesim çok azmış benim. Bilmiyordum az olduğunu. Dikkatimden kaçmış. Mantar, biber, ne varsa evde malzemeniz. Bunları çöp şişe takacağız. Çöp şişte köfte patates yapıyoruz. Hem görüntüsü çok güzel oluyor, hem lezzeti güzel oluyor, hem de sunumlarınıza şıklık katacağını düşünüyorum ben. Deneyin, seversiniz. Şöyle ilk önce köftelerimize yuvarlak şekiller vereceğim. Hazırlayıp önceliğim onları kızartmak olacak. Şöyle çok fazla kızartmayacağım. Hemen bir alt üst yapıp alacağım. Evet, köftelerimiz hazır. Gayet de güzel oldu. İlaveten yanına yemeğim vardı. Bu yeterli olacaktır. Bir de pilav yaparız. Oh, mis gibi. Şu domatesin güzelliğine bakar mısınız? Bahçe mahsulü bunlar. Tabii ki biberlerimiz de öyle. İnşallah güzel bir yemek olacak. Şimdi ben sosunu hazırlayayım ama pişmeden önce sosunu dökeceğim. Evet, şöyle hemen güzel bir salçalı sos hazırladım. Kızarttığım yağdan biraz ekledim. Sonrasında salçayı, sosun salçayı, tuzunu, karabiberini, pul biberini ve biraz da suyunu ekleyip güzelce bir sos oldu. Hemen şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Çok fazla sulu yapmayın. Zaten biraz da pişirdiğimiz için kendi sosuyla pişecektir. Bu arada pilavımız da hazır oldu. O pişti. Yemek de fırında hemen pişmek üzere. Üzerindeki yağlı kağıdı alayım ki birazcık kızarsın.
Evet, yemeklerimiz pişti çok şükür. Şimdi hemen bu arkadaşları alıp tabakların içerisine yerleştireceğim. Bu arada herkes eve geldi. <laughs> Ceren de hemen okul maceralarını anlatmaya başladı bile. Ben de hemen yemeğimizi hazırladım tabaklara. Bugün sunumumuz böyle olacak. Gayet de güzel olmadı mı? Mis gibi. Yanına da bir yoğurt çıkartırım. Daha ne olsun? Çok şükür. Bu arada buzluk için biliyorsunuz mutlaka haşlanmış nohutlarım olur benim. Ama bu sefer çok az kalmıştı. Hemen 1 kilo kadar nohut aldım. Akşamdan ıslatmıştım. Bu arada haşladım ve onları da aradan çıkartıverdim. Şimdi bu arkadaşları buzluğa kaldıracağım. Ben akşamdan ıslatıyorum. İçerisine tuz ekliyorum. Kabukları da soyulmuyor. İçiniz rahat olsun. Her zaman böyle yaparım. Sonra da ertesi gün güzelce haşlayıp çok fazla ezdirmeden buzluğa kaldırıyorum. Yemeklerimi çorbalarımın içerisine, neyin içinde kullanacaksam böyle misler gibi kullanıyorum. Şimdi bu arkadaşları hemen buzluğa gönderelim. Şöyle sohbet etmek için balkonda yerime geldim. Çünkü bu videonun sonunda artık sizlerle yaşadığım şeyi paylaşacağımı söylemiştim ve daha da fazla uzatmanın anlamı yok bence. Artık sizlerle paylaşabilirim. Çünkü artık adı konuldu. Çünkü artık netleşti. Allah'ımın izniyle Rabbim de nasip ederse çok yakın bir zamanda, belki önümüzdeki haftalarda inşallah benim artık televizyonda bir programım olacak. Yani sizin anlayacağınız televizyonda yemek programı sunacağım. Bu benim için <laughs> bir hayaldi ve hayalim gerçek oldu. Burada Ordu'da yerli bir televizyonda kısmetse Zübeyde'nin Hayallerinden Sofraya programını sunacağım. Konuklar alacağım, yemek yapacağım, tarif vereceğim. Hayata dair bir sürü şeyi her hafta, haftada bir gün paylaşacağız. Tabii bizim çekimler birazcık daha fazla olacak. Canlı değil. Ama sizler nasıl izleyeceksiniz? Tabii ki ben size kanalın ismini söyleyeceğim. Ve isterseniz aynı gün zaten her yerde yayın yapabiliyor. O gün izleyebilirsiniz yayınlandığı gün. Kaçırırsanız da YouTube kanallarına atacaklar. Oradan tekrarlarını takip edebileceksiniz. Yani Zübeyde'nin Hayalleri artık hem YouTube'da hem de televizyon programında olacak. Yani kendime ait bir televizyon programım olacak. O programı yöneteceğim. Çok şükür diyorum. <laughs> Heyecanlıyım. Hala ben bile söylerken inanamıyorum. Ama güzel bir şey. Benim için güzel bir adım.
Güzel bir proje olacağını düşünüyorum. Aslında ulusalda da birkaç yerden buna benzer teklifler geldi. Ama şu anda benim bulunduğum şehirde başlamam çok daha güzel olacak. Belki sonrasında Rabbim daha güzel kapılar açacağını düşünüyorum. Çok da sevdiğim bir kanal zaten. Sık sık da beni programa davet ediyorlardı. En sonunda böyle güzel bir teklifle geldiler. Düşündüm, taşındım, neden olmasın ki dedim. Yapabilir miyim? Yaparım. Allah'ın izniyle her işin üstesinden nasıl kalktıysam, geldiysem bu işin de üstesinden alnımın akıyla çıkarım diye düşünüyorum. Çok güzel hayata dair konuklar alacağız. Belediye başkanlarından tutun da profesörlere kadar, kendini geliştirmiş, yetiştirmiş güzel kadınlarımıza kadar, başarılı kadınlarımıza kadar, hayatın içinde yaşanmışlıklık olan her şeyde her türlü konuğumuz olacak ve o konuklarla da güzel içerikler üreteceğiz. Ben çok mutluyum. Aynı zamanda da çok gururluyum. Rabbim hayallerimi yaşatıyor. Aslında konuşurken bile hala nutkum tutuluyor. Nereden nereye? <laughs> Yani yıllar sonra böyle bir şeyle çıkmak beni çok mutlu etti. Beni buraya layık gören, bana kıymet veren, değer veren herkese çok teşekkür ediyorum. Her zaman yaparım dedim ve yaptım. Her işin üstesinden de alnımın akıyla çıktım. İnşallah bu da çok güzel olacak. Bir sürü insana düşünün, TV, televizyon aracılığıyla daha da çok kitleye ulaşacağım. Bir sürü insanın evine konuk olacağım. Nasıl ki YouTube kanalında konuk olduysam bu sefer de televizyon aracılığıyla konuk olacağım. Yine kaliteli, tabii ki güzel içerikler üreteceğiz. Tam tutan tarifler vereceğim. Beni oradan da izlerseniz, destek olursanız çok ama çok mutlu edersiniz. Ben kendi kanatlarıma güvenip bir yola çıktım. Allah da utandırmasın inşallah. Nasıl ki kitabımı çıkartırken yaparım dedim, yaptım ve kitabım baskıdan baskıya koşuyor. Tabii ki sizlerin desteğini asla unutamam. Sizler beni sevdiğiniz için kitabımı aldınız. Bana değer verdiğiniz için ve kitabım sizin sayenizde bir sürü insana ulaştı. Çok güzel geri dönüşler aldım. Bu beni çok mutlu etti. YouTube kanalımda ve Instagram sayfamda da hiçbir zaman çizgimi bozmadan olduğum gibi devam ettim. Tabii ki bundan sonra televizyon kanalında da yine aynı şekilde yoluma istikrarlı, düzenli, kaliteli ve seviyeli bir şekilde devam edeceğim. Allah bir kapı açtı. İnşallah bu kapının arkası da bütün güzellikleriyle beraber geri dönsün diyorum. Hem bana hayırlı olsun, hem televizyona hayırlı olsun inşallah, hem de sizlere hayırlı olsun. Seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü benim olduğum yerlerde her zaman bana destek oldunuz. Bundan sonra da olacaksınız. İzlerseniz, yanımda olursanız, eksiklerimizi söylerseniz güzel olur. Tabii ki ilk heyecan olacak benim için televizyon karşısında bir program yönetmek. Ama Allah'ın izniyle birkaç program sonra ben onun da üstesinden gelirim. Size bir şey söyleyeyim mi? Hangi iş olursa olsun hiçbir işe başlarken acaba yapabilir miyim demedim. Hepsini yaparım dedim.
Yaparım çünkü kendime güveniyorum. Çünkü kendimi tanıyorum. O yüzden sizler de öyle bir işe başlarken düşünmeyin. Yaparsınız. İnsan başladıktan sonra önü açılıyor, aydınlık oluyor. Hele kendinize inancınız ve güvenciniz varsa arkası çok güzel oluyor. Sadece sosyal medya için söylemiyorum. Başka işler için de. İnanın isterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok ve hiç kimseye ihtiyacınız yok. Sadece kendinize inanın, kendinize güvenin. Her işin üstesinden Allah'ın izniyle gelirsiniz. Bu da benim için bir heyecan. Güzel bir heyecan. <laughs> Şu anda önlüklerim dikiliyor. Programın ismini söyledim size. Zübeyde'nin Hayallerinden Sofraya olacak. Önlüklerin logoları basılıyor şu anda. O aşamadayız. İşte mutfağa gideceğim. Birazcık ön bir çalışmalarım olacak. Mutfakla alakalı <laughs> birazcık hani o fırına, ocağa alışmaya çalışacağım. Sonrasında da ya Allah, Bismillah deyip start vereceğiz. Güzel olacak. Tabii ben size gelişmeleri buradan aktarmaya devam edeceğim. Yine her zaman olduğu gibi ilk önce YouTube'da paylaştım. Yine her zaman olduğu gibi ilk önce gittiğimizde orada paylaşacağım sizlerle beraber. Sizler de görün istiyorum. Tek bir isteğim var. Hiç kimseden hiçbir beklentim yok. Bugüne kadar da hiç olmadı. <sighs> Sadece dualarınızda yer almak istiyorum. Ben çünkü herkese elimden geldiği kadar destek oldum. Hiçbir karşılık beklemeden. Tek istediğim dualarınızın içinde bana da yer verin. Dua her kapıyı açar. Ben çok inanıyorum. Bugüne kadar birbirimizin bir sürü şeyinde burada yazdınız bana, sıkıntılarınızı anlattınız, sorunlarınızı anlattınız, karşılıklı dualar ettik. Bir işe başlarken, çıkarken, doğuma giderken hep bir aile olduk. Bundan sonra da aile olacağız. Tek istediğim de dualarınız. Dualarınız benim için çok kıymetli. O yüzden dualarınızın içinde olursam çok daha güzel ilerleyeceğimi düşünüyorum. Çok şükür elhamdülillah Allah bunu da nasip etti. Geriye ne kaldı biliyor musunuz? Bir butik kafe açmak. Kim bilir? Ben şu anda hayallerimi yaşıyorum. Listede olan her şey tek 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 gerçekleşiyor. Belki Rabbim günün birinde onu da nasip eder. Yeter ki ben isteyeyim, yeter ki kendime inanayım, o yola da çıkarım. Ben o yola çoktan çıkardım ama bu tayin meseleleri yüzünden hep böyle askıda kaldı. O yüzden vardır. Geciktiriyorsa Rabbim güzelleştiriyordur. Kader gayrete aşıktır. Gayret edin, çalışın, çabalayın. Sonu hep güzellik. Hiç kimseyle hiçbir sıkıntınız olmasın. Yolunuza bakın, önünüze bakın, çalışın, üretin ve insanların duasında olun.
Çok güzel yollar açılacaktır. Çalışan her zaman karşılığını alır diyorum. Sizlerle bunu paylaştım. Dualarınızda talibim. Tekrar söylüyorum. İnşallah gelişmelerle de haber vereceğim. Çok seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşuruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Unutmayın, hedefimiz 100.000. 100.000 aboneye ulaşıp o güzel plaketi alıp evimizin duvarına asmak olsun yeni hedefimiz. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşuruz. Hoşça kalın.